Tekerlek Kasabası ve Kayıp Renkler. Tekerlek Kasabası, dünyanın en renkli kasabasıydı. Burada kıpkırmızı yarış arabası Alev, masmavi kamyonet Bulut ve sapsarı okul otobüsü Güneş yaşardı. Her sabah pırıl pırıl renkleriyle uyanır, kasabaya neşe katarlardı. Ama bir sabah çok tuhaf bir şey oldu. Alev uyandığında kırmızı renginin yerinde sıkıcı bir gri olduğunu gördü. "Rengim nerede?" diye bağırdı. Güneşin neşeli sarısı ve bulutun güçlü mavisi de kaybolmuştu. Bütün kasaba griye boyanmıştı. Renksiz hayat hiç eğlenceli değildi. Alev yarış yapmak istedi ama gri olduğu için kimse onu pistte göremiyordu. Güneş çocukları okula götürürken eskisi gibi neşeli hissetmiyordu. "Sarı olmadan neşeli olmak çok zor," diye düşündü. "Bu işin peşini bırakmamalıyız," dedi Bulut kararlılıkla. "Renklerimizi bulmalıyız." Üç arkadaş bir araya geldi ve kasabanın dışına çıkan soluk, gri bir toz izini fark ettiler. İz, onları kasabanın tepesindeki eski bir garaja götürüyordu. Garajın kapısını yavaşça ittiler. İçerisi renk kovalarıyla doluydu. Kırmızı, mavi, sarı. Bütün renkler buradaydı. Kovaların yanında ise kasabanın çöp kamyonu, Duman duruyordu. Başı öne eğik, çok üzgün görünüyordu. Duman, "Bütün renkleri ben aldım," diye itiraf etti. "Herkesin rengi vardı, bir tek ben hep griydim. Kimse beni fark etmiyordu bile. Sizin de benim gibi hissetmenizi istedim." Güneş Duman'ın yanına usulca yaklaştı. "Ama Duman," dedi yumuşak bir sesle. "Senin işin kasabadaki en önemli işlerden biri. Sen olmasan tekerlek kasabası tertemiz olur muydu hiç?" Alev ve Bulut da ona katıldı. "Doğru," dedi Alev. "Biz yarışırız, gezeriz ama sen kasabamızı yaşanacak bir yer yaparsın." Duman, daha önce hiç kimsenin ona böyle güzel şeyler söylemediğini fark etti. Yaptığı işin ne kadar değerli olduğunu ilk defa anladı. Duman çok utanmıştı ama arkadaşları ona gülümsedi. "Hadi," dedi Bulut, "kasabamızı tekrar renklendirelim. Ama bu sefer hep birlikte." Duman, çöp toplamak için kullandığı fırçalarını boya kovalarına daldırdı. Dört arkadaş bütün kasabayı baştan aşağı boyadı. Tekerlek kasabası eskisinden bile daha parlak ve renkli olmuştu. Ve o günden sonra kasabadaki her araba sabahları Duman'a "Günaydın" demeyi ve ona kasabayı temiz tuttuğu için teşekkür etmeyi hiç unutmadı. Çünkü herkesin bir rengi ve çok önemli bir görevi vardı.